Sürpriz!
Meleğim, unutmamışsın doğum günümü. Unuttun sandım.
Ben hayatımın en mutlu gününü nasıl unuturum? İyi ki doğdun kızım.
Alp nerede?
Alp Bey'in küçük bir işi varmış. Biter bitmez gelecek, söz verdi. Biliyor musun? Sana bu doğum günü partisini o organize etti.
Gerçekten mi?
Evet.
Hadi o zaman mumları yakalım, ister misin?
Meleğim, ben Alp gelince mumları üflesem. Ya şimdi o benim için çok uğraşmış. O gelmeden mumları üflersem ayıp olmaz mı?
Düşünceli kızım benim. Tamam öyle yapalım. Alp Bey'i bekleyelim o zaman. Bak çok güzel olmuş bu pasta.
Ne var? Alp nerede, haberin var mı?
İş varmış küçük. Onu halledip geleceğini söyledi. Ben arayayım bir sorayım neredeymiş.
Sakin ol abi, yavaş. Aman abi. Abi aman abi. Sakin. Abi bir sakin ol, öldüreceksin ikimizi de. Ne yapıyorsun ya? Bir sakin ol Allah aşkına ya. Tamam. Çek abi şurada abi. Bir dur. Bir dur. Öldüreceksin ikimizi de, ne yapıyorsun abi?
Ben bu Korhan belasını hayatımızdan silip atmak isterken herif her yerde ya. Her yerde ya. Resmen içimize kadar girmiş herif. Ah Emir ah. Ya sen benim düşmanımla nasıl işbirliği yaparsın ya? Nasıl iş yaparsın ama işte hata bende. Nasıl bu kadar kör olabilirim ben? Benim arkamdan nasıl dolaplar çevirmiş bu ya?
Korhan'ın ne kadar adi bir adam olduğunu ikimiz de biliyoruz. Belki Emir'i de tuzağına düşürdü şimdi.
Ya Berk bırak Allah aşkına ya. Emir bilmiyor mu benim Korhan'la olan davamı? Bilerek yaptı. Benim canımı acıtmak için. Aramızda ne yaşanırsa yaşansın ya. Yani ben böyle bir şey yapabileceğini, benim kuyumu kazacağını ben ihtimal vermezdim ya. Ya saçma sapan bir şey bulaştıysa? Hı? Ne yapacağız abi o zaman? Ben Emir'i, şirketi nasıl koruyacağım bu beladan ya?
Bak hepsini tek tek çözeriz abi. Sen bir sakin ol. Böyle hiçbir yere varamayız. İlk önce Emir bu uyuşturucu işinden haberdar mı onu bir öğrenelim. Sonra gerisini tek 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 çözeceğiz. Sen sakin ol abi.
Hepimiz toplandık, sizi bekliyoruz. Hayal siz gelmeden pastasını kesmeyecekmiş.